E, Millet Bahçesi'nden göndermiştik. Nokta şurası. E, bu kısımdan e, başlayan yolculuğu bu bölgede bir süre dolaştıktan sonra hızla İskenderun Körfezi'nden devam ederek şurada Gazze şeridine kadar e, ulaştı. Bu Gazze şeridine kadar ulaştığında yirmi dört Mayıs iki bin yirmi beşte tekrar sinyal aldık. Yaklaşık e, iki ay sonra sinyali kaybetmiştik. Şu kısımda tam da e, sinyali kaybetmiştik. E, ilginç bir şekilde yaklaşık altı ay sonrasında sinyali kaybettikten sonra şu bölgede tekrar sinyal almaya başladık. Bu bölge ilginç bir şekilde sinyalin geldiği bölge, yani altı ay sonra sinyalin gelmiş olduğu bölge, bu yirmi dört Mayıs iki bin yirmi beşte almış olduğumuz bir sinyaldi. Şu kısımda Gazze'de önce şu bölgeden sinyal alındı. Daha sonra da sinyalin bu bölgeden alındığını e, gördük. Hızla kıyısal şeridi takip ederek Gazze şeridine kadar ulaştı ve bu noktada sinyal kesildi. Oldukça uzun bir süre sinyal kesildikten sonra şu bölgeden, yani Gazze'nin içinden, karasal kesimden e, sinyal almaya başladık. iki bin yirmi beşte en son aldığımız sinyal. Bakın farklı farklı yerlerden sinyalleri görüyorsunuz. Bakın şurada denizde, arkasından karasal ortamda, şurada bakın. Epey uzun süre şurada kaldı. Fakat sonra farklı farklı yerlere götürüldüğünü gördük. Bakın şuralarda da e, sinyal e, tanımlamaları var ama yoğun olarak şu bölgede yerleştiğini görüyoruz sinyallerin. Yani Gazze'nin karasal kesiminde e, bu uydu cihazının e, dolaştırıldığını e, anlıyoruz. Yeşil deniz kaplumbağaları ile ilgili e, rotalarını tanımlamak üzere e, bir proje yapmıştık e, Rotary Kulüp'le beraber. E, bu proje kapsamında e, yeşil deniz kaplumbağalarının göç yolları, e, bulundukları bölgeler, hangi rotayı takip ediyorlar, nerelerde daha çok bulunuyorlar ve beslenme odakları nereler, bunları anlamak üzere planlanmış bir projeydi bu. Bunun üzerine altı deniz kaplumbağasına uydu takarak gönderdik ve altı deniz kaplumbağasından bir tanesinden sinyaller kesildi. Diğer beşinden sinyaller alınmaya devam ediyor. Tabii bu altı deniz kaplumbağasından Kızkalesi ismini vermiş olduğumuz yeşil deniz kaplumbağası on üç Haziran iki bin yirmi dört tarihinde takmıştık uyduyu ve Millet Bahçesi'nden göndermiştik. Kızkalesi isimli yeşil deniz kaplumbağası oldukça hızlı bir hareketle Gazze bölgesine kadar ilerlemişti. Şurada görüleceği üzere. Ve Gazze bölgesine geldikten kısa bir süre sonra otuz bir Temmuz tarihinde son sinyali almıştık. otuz bir Temmuz iki bin yirmi dört tarihinde. Ondan sonra tamamen sinyal kesilmişti. Ee, aradan epey bir süre geçtikten sonra, yaklaşık altı yedi aylık bir süreden sonra e, Nisan ayında tekrar sinyal almaya başladık. Ancak almış olduğumuz sinyaller Gazze'nin karasal bölgesindendi. Uydunun ve kaplumbağanın başına farklı şeyler geldiği düşüncesi hakim oldu. Ee, birkaç olasılık üzerinde duruyoruz tabii ki. Biliyorsunuz Gazze şeridi şu anda e, çok büyük bir e, problem yaşıyor. Bir insanlık dramı yaşanıyor. E, açlıkla e, karşı karşıyalar. Muhtemeldir ki e, o bölgede geçerken e, bir şekilde e, ölümü de e, şüpheli tabii ki, e, öldüğünü düşünüyoruz e, kaplumbağanın. E, vurulmuş olabilir, karaya sürüklenmiş olabilir, karada Gazze'liler tarafından alınmış olabilir veya Gazze'liler tarafından avlanmış, e, gıda olarak tüketilmek üzere karaya çıkarılmış olabilir. Üzerinde bir cihazın bulunması e, Gazze halkı tarafından belki e, tehlikeli, belki şaşırtıcı bulunmuş olabilir. Bu nedenle cihazı e, kabuğa yapışık olduğu için e, cihazı önce belli bir süre bir yerde tuttular. Sonra e, birkaç yeri gezdirdiler. Şurada görüleceği üzere ço- çoğunlukla şu bölgede bulunuyordu. E, yoğun olarak sinyal sürekli buradan geldi. Sonra farklı farklı yerlere gittiğini görüyoruz sinyalin. Gazze içerisinde e, taşınıyor. E, dolayısıyla bu anlamda baktığımızda aslında bilimsel amaçla yapmış olduğumuz bu e, çalışmanın e, bir e, insanlık dramıyla e, özdeşleşir hale gelmesi bizim için de e, üzücü oldu.
Hani ne demiştik? Bu canlılar denizde üzülüyorlar, ölüyorlar, deniz çok kirleniyor. İşte onlara yardım etmek için böyle takıyoruz, gönderiyoruz.
Ee, buradan koyalım.
Göreceksiniz. Biraz daha ileri.
İbrahim girme İbrahim. Hadi gel. Çıkın oradan da. Uydu takan karetayı denize bırakılıyor.
Çekmedim ama.
Mersin Üniversitesi.
Mersin Üniversitesi geliyor. Bilimin ışığından bir üniversite. Bu da ekibin bir parçası çünkü. Hadi. Güle güle Mersin Üniversitesi.